Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim değerli dostlarım. Her zamanki gibi değerli dostlarım. Çünkü hayat bir gün üzülürüz, bir gün güleriz, bir gün mutlu oluruz. Hayatın sistemi bu. Herkes bir ömür boyu mutlu olacak ve her zaman üzülecek diye bir kaide yok. Değerli dostlarım, bugün sizlerle çok farklı bir video paylaşacağım. Bu videoyu aslında daha önce de paylaşmıştım ama bununla ilgili çok sorular geldiğinden dolayı mailime, biliyorsunuz en çok hangi konularla ilgili mailler alıyorsam ona istinaden videolar hazırlıyorum. Değerli dostlarım, çok kardeşim yazmış. İşte bende büyü var, bende sihir var, işim gücüm yolunda gitmiyor. Nazara geliyorum veyahut da ne bileyim nişanım nişanına attı, eşim artık bana yüz vermiyor, evliyken çok mutluyduk, aradan zaman geçti maalesef eşimle aramda soğukluklar başladı veyahut da işlerim yolunda tıkır tıkır giderken birdenbire işlerim bozulmaya başladı veyahut da her şey güzel giderken bir anda bozulmaya başladı. Değerli dostlarım, bunlar neden oluyor? Sevgili kardeşlerim, hepimizin hayatında zaten böyle tür şeyler olacak. Bir insan ömür boyunca kesinlikle hiçbir şekilde mutlu olamaz. Yani bu hayatın sistemine aykırı bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Her zaman gündüz olsa olabilir mi? Mümkün değil. Allah öyle istememiş. Gece de olacak, gündüz de olacak, hastalık da olacak, sağlık da olacak, düğünde olacak, yas da olacak, taziye de olacak. Kısacası güzel günlerde olacak, kötü günlerde olacak ki onun lezzetine varabilelim. Mesela hiç hasta olmayan bir insan sağlığın kıymetini algılayabilir mi? Mümkün değil. Çok acı çeken bir insan mutluluğu algılayabilir mi? Hayır. Veyahut da çok mutlu olan bir insan acı çekmenin ne demek olduğunu anlayabilir mi? Hayır. Tok olan bir insan acın halinden anlamaz. Aç olan bir insan da tokun halinden anlamaz. Değerli dostlarım, kısacası hayatın sistemi çok değişik. Yalnız bunlar geçici şeyler. Değerli dostlarım, eğer bunlar hayatınızda varsa zaten geçici şeyler. Ama şöyle bir şey var. Diyelim ki hayatınızda hiçbir şey yolunda gitmiyor. Evliliğe karar verdiniz, talipleriniz kapıya geliyor ama belirli bir saatten, bir zamandan sonra sizden vazgeçiyorlar. Veyahut da bir topluma girdiğiniz insanlar sizden hiçbir şey yapmamanıza rağmen, mesela ahlaksız biri değilsiniz, terbiyesiz biri değilsiniz, namuslusunuz, şereflisiniz, ne bileyim dürüst bir insansınız. Bununla birlikte insanlar sizden kaçmaya başlıyorlarsa Veyahut da ticaret hayatınız aynı şekilde her şey güzel gidiyor ama bir türlü rayına oturmuyor. Hiç kimse sizinle iş yapmak istemiyor. Ya da birkaç kere nişanlandınız, nişanınız atıldı. Veyahut da tam evlilik arifesindesiniz, nikah masasındasınız, geri dönüş yaptınız. Veya birkaç böyle geleceğe dair girişimleriniz oldu. Hep olumsuz sonuçlandıysa değerli dostlarım, bu sizde bir işlem var anlamına geliyor. Peki bu durumda ne yapacağız? Değerli dostlarım, çoğu kardeşim yok işte onun kim yapmış, nereye saklamış gibi bir şeyi bir insanın bulması mümkün değildir değerli dostlarım. Zaten bunu bilen insanlar da olursa kesinlikle hiçbir şekilde kalkıp da size böyle bir şeyi söylemez. Neden söylemez? Çünkü kendisinde bir hal olan bir insan bu hali başkasıyla paylaştığı zaman zaten bir daha o hal o şahsa gelmez. Ondan dolayı ne yapacaksınız? Eğer ki sizler kendinizde bir büyünün, bir sihirin olduğundan şayet şüphe ediyorsanız, ki belki de yoktur ama eğer ki böyle bir şüpheniz varsa bu durumda sizin yapacağınız en güzel şey 41 gün boyunca değerli dostlarım, altını çizerek söylüyorum, 41 gün boyunca ne yapacaksınız? Her gün 41 tane İhlas, yalnız sihir ve büyü iptaliyle o niyetle okumanız gerekiyor. 41 tane Felak, 41 tane Nas. Bunları da 41'er 41'er okuyacaksınız. 41 gün boyunca ara vermeden, yani kadın veya kızlarımız özel günlerine denk gelirse şayet bunlara ara verip kaldığınız yerden sonradan temizlendikten sonra, biliyorsunuz ayet-i kerimeler ve Kur'an-ı Kerim hiçbir şekilde abdestsiz okunmaz, özel günlerde okunmaz. Temizlendikten sonra kaldığınız yerden devam edebilirsiniz değerli dostlarım. Peki ne olacak bunları okuduktan sonra? Şayet sizde bir büyü, bir sihir varsa otomatikman geçersiz hale gelecek ve iptal olacak değerli dostlarım. İnşallah bu uygulamayı yaparsınız. Yararını ve faydasını fazlasıyla göreceğinizden eminim İnşallah. Dediğim gibi 41 gün boyunca bu ayet, bu sureleri 41'er kere okumanız gerekiyor. Her şeye zamanımız var. Sakın zamanım yok, işte ben okuyamam, edemem demeyin değerli dostlarım. Madem ki sizin için bu kadar önemli, her şeyde zaman buluyorsanız bir zahmet buna da zaman bulun ve okuyun. Çünkü gerçekten sihir ve büyü insanın hayatını alt üst eden uygulamalardan biridir. Kim size yapmışsa zaten o geçersiz hale gelecektir. İnşallah sizler de okuyup yararını, faydasını, feyzini fazlasıyla görmüş olacaksınız. Belirli bir saati, bir zamanı yok. Önemli olan arada dünya kelamı konuşmamak şartıyla başladığınızı bitirmek, zaten bir yarım saatinizi fazla almayacaktır. Mümkün mertebede vaktiniz varsa sabah namazından sonra ya da yatsı namazından sonra da okuyabilirsiniz. Veyahut da zamanınız hiç olmasa gün içinde de okuyabilirsiniz değerli dostlarım. Kesinlikle bir zamanı veyahut bir saati yok dediğim gibi. Tek püf noktası arada dünya kelamı konuşmamak ve hangi niyet için okuyorsanız o niyetinizi başta ve sonunda belirtmektir. İnşallah okuyup faydasını görürsünüz. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.